Esselamu Aleyküm. Değerli arkadaşlar, sevgili öğrenciler, hadis dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde 3. ünite değerlendirme sorularının çözümünü yapacağız.
Mart 2022 Anadolu İmam Hatip Lisesi 10. Sınıf Hadis Dersi 3. Ünite Değerlendirme Soruları Sayfa 79-80. Ünitemizi değerlendirelim. 1. Tasnif döneminin günümüze ulaşan en eski eseri hangisidir? A. Hemmam bin Münebbih Es-Sahife. B. Mamer bin Raşid El-Cami. C. İmam Malik El-Muvatta. D. İmam Muhammed El-Asar. E. Buhari El-Cami'us Sahih. Doğru cevap B seçeneğidir arkadaşlar. Mamer bin Raşid El-Cami adlı eseri. Hemmam bin Münebbih El-Sahife adlı eseri, Ebu Hureyre'nin derlediği 138 hadisin yer aldığı öğrencisi Hemmam bin Münebbih'ten nakledilen hadis kitabı asıl adı Es-Sahifetus Sahiha'dır. Günümüze kadar ulaşmıştır bu eserin asıl adı. Mamer bin Raşid El-Cami dedik. İmam Malik El-Muvatta tasnif döneminde fıkıh konularına göre yazılmış hadis kitabıdır. İmam Muhammed'in El-Asar tasnif döneminde fıkıh konularına göre yazılmış hadis kitabıdır. Buhari El-Cami'us Sahih tasnif döneminde dinin bütün konularını kapsayan hadis kitabıdır. Bu da arkadaşlar doğru cevap B seçeneğidir. İkinci soru, yukarıda belirtilen hadis edebiyatı türlerinden hangisi hangileri ravilere göre tasnif edilmiştir? Hadislerin ravilerine göre tasnif edilmiştir, yani sınıflandırılmıştır. 1. Cami, 2. Sünen, 3. Musannef, 4. Müsned, 5. Mu'cem. Cami, dinin bütün konularını kapsayan hadis kitaplarıdır. Sünenler fıkıh konularını kapsayan hadis kitaplarıdır. Musannefler, fıkıh konuları ve sahabe ve tabi'in sözlerini kapsayan hadis kitaplarıdır. Müsned, ravi isimlerine göre yazılmış hadis kitaplarıdır. Mu'cem, ravi isimlerine göre alfabetik olarak yazılmış hadis kitaplarıdır. Bizden istediği ravi isimlerine göre diyor. Dolayısıyla doğru cevap ne oluyor arkadaşlar? C seçeneği, yani 4. ve 5. madde ravilere göre, ravi isimlerine göre tasnif edilmiştir, sınıflandırılmıştır. Doğru cevap C seçeneği diyoruz arkadaşlar.
Üçüncü soru, aşağıdaki eserlerden hangisi Kütüb-ü Sitte'ye dahil değildir? Evet, Kütüb-ü Sitte 6 meşhur hadis kitabı olarak bilinmektedir. Bu 6 hadis kitabına dahil değildir diyor sorumuz. A. Sahih-i Buhari, B. Sahih-i Müslim, C. Süneni Ebu Davud, D. Süneni Beyhaki, E. Süneni Nesai. Evet, hangisi Kütüb-ü Sitte'ye dahil değildir arkadaşlar? Doğru cevap D seçeneği, Süneni Beyhaki Kütüb-ü Sitte'ye 6 kitaba dahil değildir diyoruz. Doğru cevap D seçeneğidir arkadaşlar. Kütüb-ü Sitte dediğimiz meşhur 6 hadis kitabını şimdi arkadaşlar sıralayalım. Birincisi Buhari El-Cami'us Sahih. İkincisi Müslim El-Cami'us Sahih yine. Üçüncüsü Tirmizi Es-Sünen. Dördüncüsü Ebu Davud Es-Sünen. Beşincisi Nesai Es-Sünen. Altıncısı İbn Mace Es-Sünen olmak üzere önce yazar isimleri sonra da eserin isimleri verilmiştir bu tablomuzda. Bu şekilde tekrar ettik. Bunlara Kütüb-ü Sitte deniyor. Yani 6 hadis kitabı, meşhur olan 6 hadis kitabıdır bunlar. Sahih kabul edilen bu hadis kitaplarındaki hadislerin sahih kabul edildiği İslam tarihindeki meşhur hadis kitaplarıdır. 3 hadis kaynağının Kütüb-ü Sitte'ye ilave edilmesiyle Kütüb-ü Tis'a yani 9 temel hadis kitabı şeklinde bir kavram ortaya çıkmış ve yaygınlaşmıştır. Yani Kütüb-ü Sitte'ye 3 tane daha ilave edilmiş. Böylece Kütüb-ü Tis'a dediğimiz meşhur 9 hadis kitabı ortaya çıkmıştır. İlave edilen 3 eser şunlardır ve müellifleri şunlardır. İmam Malik ve El-Muvatta, Darimi ve Es-Sünen, Ahmet bin Hanbel ve El-Müsned. Bu üç eser de ilave edilince meşhur Kütüb-ü Tis'a ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Bunları da bir tekrar etmiş olduk. Kütüb-ü Sitte ve müellifleri Kütüb-ü Tis'a şeklinde şu şekilde bir tablomuz yine var. Sahihayn deniyor. Buhari El-Cami'us Sahih, Müslim El-Cami'us Sahih. Bu iki esere Sahihayn yani iki sahih eser anlamına gelen Sahihayn kavramı kullanılıyor. Kütüb-ü Sitte içerisinde kalan diğer dört kitaba ise Sünen-i Erbaa yani dört sünen, meşhur sünen ifadesi kullanılıyor. Sünen-i Erbaa. Bunlar hangileridir? Ebu Davud ve Es-Sünen, Nesai ve Es-Sünen, Tirmizi ve Es-Sünen, İbn-i Mace ve Es-Sünen olmak üzere bunlar Kütüb-ü Sitte'yi oluşturuyor.
Bunlara ilave olarak 3 tane daha eser var. Bu şekilde Kütüb-ü Tis'a oluşuyor. Bunlar nedir? Kütüb-ü Sitte 6 kitap artı İmam Malik el-Muvatta, Ahmet bin Hanbel el-Müsned, Darimi Es-Sünen adlı 3 tane daha kitap ilave edilerek Kütüb-ü Tis'a dediğimiz meşhur 9 hadis kitabı oluşturulmuş oluyor bu şekilde. Hadis tarihi kaynaklarımızda bu şekilde geçmektedir arkadaşlar. Dördüncü sorumuz, tasnif terimi hangi seçenekte doğru olarak tarif edilmiştir? Tasnif terimi. Tasnif. A. Hadislerin sahifelere yazılması. B. Muhtelif bölgelere dağılan rivayetlerin tespit edilerek toplanıp bir araya getirilmesi. C. Hadislerin konularına ya da ravilerine göre düzenlenerek yazılması. D. Hadislerin bir araya getirilerek kaybolmasının engellenmesi. E. Hadis öğrenmek için seyahate çıkılması. Doğru cevap tasnif terimiyle ilgili C seçeneği doğru ifade edilmiş arkadaşlar. Hadislerin konularına ya da ravilerine göre düzenlenerek yazılması. Yani konularına ve ravilerine göre sınıflandırılması şeklinde ifade ediliyor tasnif terimi. Birincisi A seçeneği hadislerin sahifelere yazılması Hazreti Peygamber döneminde ve tedvin döneminde gerçekleşmiştir. İkincisi muhtelif bölgelere dağılan rivayetlerin tespit edilerek toplanıp bir araya getirilmesi tedvin döneminde gerçekleşmiştir. Evet, C seçeneği tasnif döneminde gerçekleşmiştir. D seçeneğine bakalım. Hadislerin bir araya getirilerek kaybolmasının engellenmesi tedvin döneminde gerçekleşmiştir. E seçeneği hadis öğrenmek için seyahate çıkılmasına ne deniyordu? Rıhle deniyor. Hadis öğrenmek için yapılan yolculuklara rıhle, er-rihletu şeklinde Arapçada ifade ediliyordu arkadaşlar. Bu sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Hadislerin tasnifi şu şekilde iki ana başlık altında toplanıyor. Konularına göre hadisler, bunlara alel ebvab deniyor. Konularına göre hadisler. İkincisi, ikinci tasnif ravilerine göre hadisler. Hadislerin sınıflandırılması, tasnif edilmesi, alel rical deniyor buna. Müsnetler, mucemler. Bunları tekrar edecek olursak konularına göre hadisler alel ebvab, camiler, sünenler, musannefler, muvatta, asarlar dediğimiz bu eserler konularına göre yazılmış kitap, hadis kitaplarıdır. İkinci bölümde ravilerine göre alel rical, müsnetler karışık olarak, raviler karışık olarak verilmiş, mu'cemlerde ise alfabetik sıraya göre verilmiştir. Evet, ikisi de alel rical yani ravilerine göre yazılmış müsnetler de, mucemler de, müsnetler karışık olarak verilmiş ravi isimleri, mucemlerde ise alfabetik sıraya göre verilmiştir arkadaşlar. Bu şekilde hadislerin tasnifini iki ana başlık altında tekrarlamış olduk.
Beşinci soru, İsnadın kullanılmaya başlandığı tarih olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? İsnat. İsnat, hadislerin senedi. Bu ne zaman kullanılmaya başlanmıştır diyor. A. Hicri 1. asrın birinci yarısı. B. Hicri 1. asrın ikinci yarısı. C. Hicri 2. asrın birinci yarısı. D. Hicri 2. asrın ikinci yarısı. E. Hicri 3. asrın birinci yarısı. Biliyorsunuz arkadaşlar, 622'de Peygamber Efendimiz Medine'ye hicret etmiştir. Hazreti Ömer döneminde bu tarih hicret takviminin, hicri takvimin başlangıcı olarak kabul edilmiştir. 622-722 arası hicretin birinci yılı olmuş oluyor. A seçeneğinde hicretin birinci yılının asrının birinci yarısı diyor. Bu sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Hicri birinci asrın ikinci yarısı oluyor. Yani 672'den sonraki dönem 722'ye kadar. Bakalım isnat nedir? Hadislerin senetleri demektir. 660 ile 722 arasında gerçekleşmiştir bu kavram, isnat kavramı bu tarihte kullanılmaya başlanmıştır arkadaşlar. Yani Hicri 1. asrın ikinci yarısında kullanılmaya başlanmıştır. Doğru cevap B seçeneğidir diyoruz. Altıncı soru, aşağıdakilerden hangisi tasnif dönemi çalışmalarına örnek gösterilemez? Tasnif dönemi çalışmalarına örnek gösterilemez. Hadislerin ravilerine ve konularına göre yazıldığı dönemler tasnif dönemi. A. Müsnedler, B. Camiler, C. Sünenler, D. Şerhler, E. Asarlar. Doğru cevap D seçeneğidir. Şerhler dönemi tasnif dönemi çalışmalarına örnek gösterilemez. Daha sonraki dönemde olmuştur. Müsnetler tasnif döneminde yazılmıştır. Camiler tasnif döneminde yazılmıştır. Sünenler tasnif döneminde yazılmıştır. Şerhler tasnif döneminden sonra yazılmıştır. Asarlar ise tasnif döneminde yazılmıştır. İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e ait hadis kitaplarının adıdır Asarlar. Tasnif döneminde yazılmıştır arkadaşlar. Doğru cevap D seçeneğidir. Bizden tasnif döneminde yazılmayanları istiyor. Doğru cevap D seçeneğidir. Şerhlerdir. Yedinci soru, Kütüb-i Sitte kavramı ile ilgili hangisi doğrudur? 6 hadis kitabı ile ilgili kavram hangisi doğrudur? A. Bir hadisin sahih kabul edilebilmesi için Kütüb-i Sitte'de yer alması gereklidir.
Bu yanlış arkadaşlar. Kütüb-ü Sitte'de yer almayan sahih hadisler de vardır. B seçeneği Kütüb-ü Sitte ilk önce telif edilen hadis eserleridir. Hayır, bundan önce de hadis eserleri vardır. Bu da yanlış. C. Kütüb-ü Sitte'de yer alan tüm rivayetler sahihtir. Bu da yanlış arkadaşlar. Kütüb-ü Sitte'de sahih rivayetler fazladır ama zayıf rivayetler de az da olsa vardır. D seçeneği Kütüb-ü Sitte tasnifin altın çağının ürünü sayılan başlıca hadis kitap kaynaklarıdır, kitaplarıdır. Evet, bu doğru arkadaşlar. E seçeneği Kütüb-ü Sitte en son telif edilen hadis eserleridir. Daha sonra hadis eseri yazılmamıştır diyor. Hayır, bu yanlış. Kütüb-ü Sitte'den sonra hadis kitapları yazılmıştır. Doğru cevap D seçeneği diyoruz arkadaşlar. Bu sorumuzun doğru cevabı D seçeneği. Kütüb-ü Sitte ile ilgili doğru bir ifade burada verilmiştir. 8. soru, aşağıdaki cümlelerde bulunan boş yerleri uygun kelimelerle doldurunuz. Yani boşluk doldurma bu sorumuz arkadaşlar. A. Hadisleri yazıya geçirmeye ilk teşebbüs eden kişiler nokta nokta ve nokta noktadır. Kimdir hadisleri yazıya geçirmeye çalışan ilk kişiler? Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'dir arkadaşlar. B maddesinde İslam'da kurulan ilk eğitim müessesesine, kurumuna yani nokta nokta, burada eğitim görenlere de nokta nokta denir. İslam'da kurulan ilk eğitim müessesesi hangisidir kurum arkadaşlar? Suffe'dir. Mescid-i Nebevi'nin yanında Peygamber Efendimiz ve ashabı tarafından yapılmıştır, kurulmuştur. Burada eğitim gören kişilere ne denir arkadaşlar? Ashab-ı Suffe deniyor. Bunlardan en meşhur olanlar bir tanesi kimdir sahabi? Ebu Hureyre'dir arkadaşlar. C maddesi Hazreti Peygamber'den hadis rivayet eden sahabilerin sayısı nokta nokta civarında olup bunlardan nokta nokta kadarı hanım sahabidir, hanımdır. Evet, hadis rivayet eden sahabilerin sayısı kaçtır arkadaşlar? Hangi civardadır? 1000 kişi civarındadır. Yani demek ki 124 bin sahabi var Veda hutbesinde kaynaklara baktığımız zaman. Bu sahabilerden 1000 civarında hadis rivayet eden ravi var. Bunlardan kaç tanesi kadın? 125 tanesi hanımdır. Hanım sahabiler Peygamberimizden hadis rivayet etmişlerdir. D maddesi Es-Sahifetus Sadika sahabeden nokta nokta tarafından derlenen hadis mecmuasına verilen addır. Mecmuasının adıdır diyor. Evet, nokta noktaya hangisi gelecek? Abdullah bin Amr bin el-As adındaki sahabi yazmış olduğu hadisleri bir toplayıp mecmua oluşturmuştur. Bu eserin adı da Es-Sahifetus Sadika'dır. Es-Sahifetus Sadika. Abdullah bin Amr bin el-As'ın yazdığı hadislerin yer aldığı mecmua, yani bir nevi kitapçık diyebiliriz.
E maddesi tasnif dönemi Hicri nokta nokta yılları arasında başlamıştır. Hicri 130-140 yani 767 yılları civarında arasında başlamıştır. Evet, bu yıllarda başlamıştır tasnif dönemi, hadislerin tasnif edilmesi konularına ve ravilerine göre 130-140 yılları Hicri 130-140 yılları civarında başlamıştır arkadaşlar. Dokuzuncu soru, aşağıdaki isimler ve terimler hakkında bilgi veriniz. Bazı terimler verilmiş, kısaca açıklayınız diyor, bilgi veriniz diyor. Muhadram. Muhadram nedir? Peygamber Efendimiz devrinde hayatta bulunup ona iman eden ancak kendisiyle görüşerek sahabi olma şerefine erişemeyen kişilere denir. Veysel Karani gibi. Evet, Yemenli Veysel Karani muhadrama örnek olarak verilebilir. Peygamberimize iman etmiştir, onun getirdiği dini kabul etmiştir ama Peygamberimizle görüşme şerefine nail olamamıştır Veysel Karani. Rıhle, tabi'in döneminde hadis öğrenmek için yapılan yolculuklara rihle denir. Tabi'in döneminde yapılan yolculuklar, hadis öğrenmek için yapılan yolculuklara rihle denir. C maddesi Süneni Erba'a. Süneni Erba'a, Kütüb-ü Sitte içindeki Buhari ve Müslim'in sahihleri dışında kalan 4 hadis kitabına Süneni Erba'a denir. Buhari ve Müslim'in meşhur sahihlerine ise sahihayn, yani iki sahih kitap anlamına gelen kavram kullanılmaktadır. Sahihayn. Arkadaşlar biraz önce de bu kavramımız geçti. D maddesi Muhammed bin Sirin hakkında bilgimiz nedir? Tabiindendir bu kişi. Hadislerin senetleri konusunda çok titizdir kendisi. Muhammed bin Sirin. Müsned nedir arkadaşlar? Müsned Ahmet bin Hanbel'in meşhur hadis kitabıdır. Kütüb-ü Tis'a içerisinde yer alır. Ravilerine göre yazılmış bir hadis kitabıdır. Evet, Ahmet bin Hanbel'in Müsned'i hadisleri ne yapmış? Ravilerine göre tasnif etmiş, sınıflandırmıştır. Meşhur bir eserdir. Ama Kütüb-ü Tis'a'nın yani 9 hadis kitabının içerisinde yer almaktadır Ahmet bin Hanbel'in Müsned'i. 10. soru, tedvin ve tasnif dönemi sonrası hadis çalışmalarını kısaca açıklayınız. Tedvin ve tasnif dönemi sonrası hadis çalışmalarında. Bu dönemde hadis kitaplarını açıklayan şerh açıklama kitapları yazılmıştır. Yani hadisleri açıklayan, tıpkı Kur'an'ı açıklayan tefsirler yazıldığı gibi hadisleri açıklayan kitaplar da yazılmıştır. Bunlara şerh diyoruz. Bu kitaplar tedvin ve tasnif döneminden sonra yazılmıştır. Yine bu dönemde Müslümanların günlük hayatlarıyla ilgili hadis kitapları yazılmış. Mesela Riyazu Salihin gibi ve 40 hadis kitapları yazılmıştır. Şerh döneminde meşhur hadisler kitapları bu şekilde yazılmıştır. Günlük hayatlarla ilgili bir de 40 hadis kitapları ortaya çıkmıştır. Bu dönemde, şerh döneminde, tedvin ve tasnif döneminden sonraki dönemde.
Bundan sonraki sorularımız Din Öğretimi Genel Müdürlüğü materyal sunusundan alınan sorulardır arkadaşlar. Burada 5 tane sorumuz var. Bunları da test sorularını cevaplayalım. Birincisi, yukarıda belirtilen hadis edebiyatı türlerinden hangileri konularına göre tasnif edilmiştir? Az önce bahsetmiştik, konularına göre tasnif edilen kitaplara ne diyorduk? Alel Ebvab. Konularına göre tasnif edilen eserler Alel Ebvab olarak isimlendiriliyordu. Ravilerine göre Alel Rical isimlendiriliyordu. Hangileri konularına göre isimlendirilmiştir? El Cami 1, 2 Müsned, 3 Musannef, 4 Sünen, 5 Mu'cem. Bakalım. Evet, El Cami konularına göre tasnif edilmiştir. Yani Alel Ebvab. El Müsned ravilerine göre tasnif edilmiştir. Alel Rical. El Musannef konularına göre tasnif edilmiştir. Alel Ebvab. Es Sünen konularına göre tasnif edilmiştir. Alel Ebvab. Mu'cem ravilerine göre tasnif edilmiştir. Dolayısıyla bizden konularına göreni istiyor. Bakıyoruz. Birinci madde, üçüncü madde Musannef Cami, bir de dördüncü madde Sünen. Bunlar konularına göre tasnif edilmiştir. 1, 1, 3 ve 4. Yani doğru cevabımız E seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Bunlar konularına göre tasnif edilmiştir. Diğerleri ise ravilerine göre tasnif edilmiştir diyoruz. Doğru cevap E seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. İkinci soru, metindeki boşluk aşağıdaki kavramlardan hangisiyle doldurulmalıdır? Evet, burada bir boşluk verilmiş. Hangi kavramla doldurulmalıdır? Okuyalım açıklamayı. Hadis metinlerinin belli bir sınırlandırmaya tabi tutulmadan yazılıp derlenmesine nokta nokta denir. Evet, belli bir sınırlandırmaya tabi tutulmuyor, derlenip toparlanıyor. Buna ne denir? A. Şerh, B. Asar, C. Tedvin, D. Sünen, E. Tasnif. Doğru cevap C seçeneği, yani tedvin deniyor arkadaşlar. Doğru cevap C seçeneğidir diyoruz. Hadis metinlerinin belli bir sınırlamaya tabi tutulmadan yazılıp derlenmesine, toparlanmasına tedvin denir. Doğru cevap C seçeneğidir. Şerh, hadislerin açıklanması, asar, eserler demektir. Eserler peltek ile. İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'in hadis ile ilgili eserleri vardır. Asar adında. Sünen nedir? Hadislerin konularına göre sınıflandırıldığı hadis kitaplarıdır. Tasnif nedir? Hadislerin konularına ve ravilerine göre sınıflandırılmasıdır. Doğru cevap C seçeneğidir. Tedvin arkadaşlar.
Üçüncü soru, durumlarından hangileri etkili olmuştur? İslam'ın ilk dönemlerinde hadisler yazıya geçirilmemiştir. Bunun nedenleri arasında 1, 2, 3 şeklinde durumlarından hangileri etkili olmuştur? Evet, İslam'ın ilk yılların ilk dönemlerinde hadisler yazıya geçirilmemiştir. 1. O dönemde yazının yaygın kullanılmaması. Bu etkili olmuştur çünkü herkes okuma yazma bilmiyordu. İkincisi, ikinci maddeye bakalım. Ashabın büyük bir kısmının okuma yazma bilmemesi. Evet, o dönemde yazı da yok, yaygın değil. Sözlü kültür var ama yazı, okuma yazma oranı çok düşük. İkinci madde de etkili olmuştur. Üçüncü madde hadisin bize hangi raviler aracılığıyla ulaştığını göstermek. Bu etkili olmamıştır. 1 ile 2 etkili olmuştur arkadaşlar. Doğru cevap B seçeneğidir. Evet, hadisin bize hangi raviler aracılığıyla ulaştığını göstermek, bu kavram isnat deniyor buna. İsnat kavramını ifade ediyor üçüncü madde. Evet, hadislerin ilk dönemlerinde hadislerin yazıya geçirilmemesiyle alakalı değil bu. 1 ve 2. madde bununla alakalıdır. Doğru cevap B seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. 4. Aşağıdaki eser yazar eşleştirmelerinin hangisi yanlıştır? Yanlış olanı istiyor bizden. A. Mamer bin Raşid El-Cami, B. Buhari El-Cami'us Sahih, C. İmam Malik El-Muvatta, D. Ebu Davud Es-Sünen, E. Müslim El-Müsned. Evet. Diğerleri doğru. E seçeneği yanlış eşleştirilmiş. Diğerleri doğru arkadaşlar. Mamer bin Raşid El-Cami adlı eseri tasnif döneminin ilk eseridir. Biraz önce de geçmişti. Buhari'nin El-Cami'u Sahih Kütüb-ü Sitte'dendir. İmam Malik'in El-Muvatta adlı eseri Kütüb-ü Tis'adandır. Yani 9 kitaptandır. Ebu Davud'un Es-Süneni Kütüb-ü Sitte'dendir. Müslim'in El-Müsned adlı eseri yoktur. El-Müsned kime aittir arkadaşlar? El-Müsned Ahmet bin Hanbel'e aittir. Müslim'in hadis kitabının adı nedir arkadaşlar? El-Cami'us Sahih'tir. Daha önce de geçmişti. Buhari ve Müslim'in El-Cami'us Sahih adlı eserleri var. İkisinin de aynı isimde eseri var. Bunlara ne diyorduk? Sahihayn diyorduk. İki sahih anlamına gelen sahihayn diyorduk. Diğer dört sünene de Süneni Erbaa diyorduk. Beşinci ve son sorumuz, bu parçada bahsedilen hadis alimi aşağıdakilerden hangisidir? Bu parçada bir hadis alimi sorulmuş. Beşinci soruda. Genç yaştan itibaren ilmi seyahatlere başlamıştır. Önemli ilim merkezlerini dolaşarak devrin en meşhur muhaddislerinden, muhaddis yani hadisçilerinden hadis okumuştur.
Sadece sahih hadisleri bir araya getirmeye çalışan ilk kişidir. Yani amacı sahih hadisleri toplamak diyor. El Cami'us Sahih adlı eserini 16 yılda tamamlamıştır. Evet, 16 yılda bu eserini tamamlamıştır. Eserin adı ne? El Cami'us Sahih. Buraların altını çiziyoruz arkadaşlar. Bu kavramlar bize soruyu çözmede yardımcı olacak. Bunu tamamlamıştır 16 yılda. Bu eseri İslam dünyasında ilim ehli tarafından Kur'an-ı Kerim'den sonra, evet, Kur'an-ı Kerim'den sonra en sahih kitap kabul edilmiştir. Hicri 256 yılında vefat etmiştir. Evet, burası da çizilebilir. Bunlar bize soruyu çözmede ipucu olacak. Bu alim kimdir diyor. Şu eserden belki bulabiliriz. El Cami'u Sahih adlı eser Müslim'in de vardı. Bakalım Müslim şıklarda yok. Demek ki başkası olacak. A. Tirmizi, B. Nesai, C. Buhari, D. Ahmet bin Hanbel, E. Malik bin Enes. Evet, bu paragrafta anlatılan El Cami'u Sahih adlı eserin sahibi kimdir arkadaşlar? Tabii ki Buhari'dir. Kur'an-ı Kerim'den sonra en güvenilir hadis kaynağı olarak kabul edilmektedir. Buhari'nin El Cami'u Sahih adlı eseri. Doğru cevap C seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Tirmizi kime aittir? Es-Sünen adlı hadis kitabı vardır Tirmizi'nin. Nesai'nin Es-Sünen adlı hadis kitabı vardır. Ahmet bin Hanbel'in El-Müsned adlı hadis kitabı vardır. Malik bin Enes'in El-Muvatta adlı hadis kitabı vardır. Evet, Ahmet bin Hanbel'in Müsned'i, Malik bin Enes'in El-Muvatta, bunlar Kütüb-ü Tis'adandır arkadaşlar. Tirmizi, Nesai, Es-Sünenleri ise Kütüb-ü Sitte'nin içerisinde yer almaktadır. Arkadaşlar, bu parçada bizden bilgi hakkında bilgi verilen alim, bizden istenen alim kimdir? Buhari'dir. El Cami'u Sahih adlı eserin sahibi Buhari'dir arkadaşlar. Doğru cevap C seçeneği diyoruz.
Bugünkü dersimiz de burada sona erdi arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketleri cümlenizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun.